Bugün sizlerle çok özel ve çok anlamlı bir anı paylaşıyoruz. Birinci sınıf öğrencilerimiz okuma yazma yolculuklarının en heyecanlı adımlarından birini atarak ilk harflerini yazmaya başladılar. O küçücük ellerin defterle buluştuğu, kalemin kağıt üzerinde bıraktığı iz aslında geleceğe atılmış en güçlü adımlardan biri. Çünkü bugün yazılan o ilk harfler yarın cümlelere, satırlara, kitaplara dönüşecek. Bugün öğrenilen o ilk çizgiler yarın kendi hikayelerini yazacakları güçlü bir temel olacak. Biz Lider Sancak Koleji olarak çocuklarımızın bu yolculuğunda yanlarında olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Her harfte biraz daha büyüyen heyecanlarını görmek bizlere de ilham veriyor. Her yeni öğrenilen harf sadece bir ders başarısı değil, aynı zamanda özgüven, azim ve keşif dolu bir maceranın parçası. Gelin, hep birlikte bu güzel anın coşkusunu paylaşalım. Çünkü biz biliyoruz ki bir harfle başlayan yolculuk bir ömür boyu sürecek başarı hikayelerine dönüşür.